Merhabalar. Yeni portföyümüzü tanıtmaktayız arkadaşlar. Yerimiz Kocaeli Çayırova Akse Mahallesi'nde üç yüz üç metrekare bin altı yüz bir ada iki parsel numarası olan dört buçuk kat yüzde otuz imarlı, yola cepheli, konum olarak Gebze Mutlukent'te, Güzeltepe konutlarına, Gebze Organize Sanayi Bölgesi'ne ve Gebze Mutlukent metro durağına çok yakın konumda olan arsamız satılıktır. İlgilenenlerin ekranda bulunan ve video açıklama kısmında bulunan telefon numarasından ulaşmaları rica olunur. Yeni videolarımızı ve yeni portföylerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olursanız seviniriz. Şimdiden teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.